Yap, artistik hareketler yap.
Mikrofonu var mı bunun?
Var.
Şimdi arkadaşlar, öncelikli olarak takımımızı hazırladıktan sonra
Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Paylaşmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
takımımızı, takımımızı hazırladıktan sonra geliyoruz. Önceliğimiz kalamayı gevşetmek.
Ha o ne işe yarıyor lan? Ben onun ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Şimdi şimdi görürsünüz.
Biz bayağı profesyonelmişiz ya.
Şimdi görürsünüz. Kalamayı gevşetmek. Varsayıyorum ki şöyle gidelim, şöyle başlayalım. Takımınızı böyle yap taktınız. Kamışınızı açmanız lazım. Kalamamız sıkılı olduğu an biz bu kamışı açamayız. Neden? Çünkü misinamız bizimle beraber hareket etmez. Ama biz şimdi kalamamızı gevşettiğimiz için bizim misina, misinamız bizimle beraber gelecek. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Buyurun. İlk, ilk parçamız, hareketli parçamızı tutuyoruz ki bizim ilk parçamız açık. Şu an ikinciye geçiyoruz ama. <laughs> İlki tuttuğumuz için ikinciyi, şimdi bir elimizle ikinciyi tutuyoruz.
Bir önceki videoda, bir önceki videoda ilkinin açılışını gösterdik zaten.
Evet, izleyebilirsiniz şuradan. Tam şuradan. İkinciyi hizamızı bozmadan ilerliyoruz.
Ama böyle yürümek istemiyorsanız en uçtan da başlayabilirsiniz.
Açıyoruz. Yo, yürürsün, yürüyünüz, yürüyünüz.
<laughs>
Görün çünkü bunun nasıl. Bir şurayı yakın alabilir miyiz? Öncücüm şurayı. Görüyorsunuz ki taktığımız fır döndü. Sondaki halkadan geçmiyor. Şimdi böyle olduğu için biz bunu böyle çekerek istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Geldik, açtık. Devam ettik. Burayı da açtık. Bitti. Bizim bu sondaki şu halkamız ise hemen gösterelim.
Nasıl, niye ağlayacak gibi bakıyorsun?
Bu bizim atışımıza göre dönen, bu kıvrıklığın şeyin takılmamasını sağlayan, boşta olan, ne diyorduk buna Güvencim?
Güneş geliyor.
Sörf mü diyorduk?
Allah. Sıkamadım bile.
Kılavuz diyebiliriz. Kılavuz diyebiliriz.
Sıkamadım bile. O kadar bilmiyorum.
<laughs> Şu an buna kılavuz diyebiliriz. Böyle bir halkamız var. Gördük. Daha sonra, daha sonra dikkat etmemiz gereken hususlardan biri daha. Makinamızı asla kuma sokmuyoruz. Yani şu yok. Anlatabiliyor muyum? Yok.
üç saniye kuralı var.
<laughs>
Kum geldiği anda hemen üfleyeceksin. Anında üflemen lazım.
Üflüyorsun, düzeliyor. Evet. Başka öğrenmek istediğiniz bilgiler var ise bunu yorumlarda benimle paylaşabilir. Bir sonraki videolarda paylaştığınız yorumlara göre videoları görebilirsiniz.
Tamam. Kes.
Anlamadınız ama orayı siz anlarsınız.